Özellikle bu dönemlerde fındık bahçelerinde halk arasında kör yılan olarak da bilinen bir kertenkele oluyor. Bu kertenkeleler için uzmanlardan uyarı geldi. Uzmanlar bunları sakın öldürmeyin, bahçe veriminiz düşer dedi. Fındık üreticileri yeni bir sezona deyim yerindeyse kolları sıvadı ama fındıktan verim alabilmesi için üreticinin bahçesinde bazı noktalara dikkat etmesi gerekiyor. Bu aylardan itibaren fındık bahçelerinde halk arasında kör yılan olarak bilinen bir kertenkele türü oluyor. Bunu öldürmemek verim açısından önem arz ediyor.
Fındık bahçelerimizde çoğunlukla dip sürgünü ya da yabancı ot temizliği yaptığımız dönemlerde karşılaştığımız bir yılan türü var. Aslında bizim kör yılan dediğimiz ya da oluklu kertenkele denilen bu yılan türü bahçelerimiz için oldukça kıymetli ve yararlı bir yılan türü.
Ziraat Mühendisi İbrahim Hakan Gün bu anlamda üreticilerin bilinçli olması gerektiğini vurguladı.
Karadeniz'de çoğunlukla zehirli yılan türü zaten çok fazla yok. Bulunan yılan türü de biraz önce söylediğim gibi oluklu kertenkele dediğimiz ya da kara yılan dediğimiz tür. Bahçelerimizdeki toprağın havalandırılması için ve genelde de etobur beslendikleri için bahçedeki börtü böcek yükünün mücadelesi açısından, özellikle Mayıs böceği mücadelesi açısından ve bahçedeki bazı böcek türlerinin bunlar özellikle oluklu kertenkele tarafından yakalanarak yenmesiyle bahçemizdeki zararlı börtü böcek yükünden de kurtulmuş oluyoruz. Çiftçilerimiz çoğunlukla bu oluklu kertenkele ya da kör yılan dediğimiz yılan türünden korkuyor, bir zararı olacağını düşünüyor. Ancak bu yılan türü son derece zararsız, bahçelerimiz için de son derece faydalı. Lütfen bahçelerimizde oluklu kertenkele ya da kör yılan dediğimiz yılan türüne zarar vermeyelim ve onların yaşaması için onlara imkan sağlayalım.